yirmi Eylül Cuma. İlçemizin gündeminde neler oluyor hep beraber izleyelim, dinleyelim. Herkese merhaba. on dokuz Eylül Gaziler Günü Pendik'te çelenk sunma töreniyle gerçekleşti. Törene Pendik Kaymakamı Mehmet Yıldız, Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin, Garnizon Komutanı Tümamiral Recep Erdinç Yetkin, Batı Mahallesi Muhtarı Hülya Büyüktopçu, tüm kahraman gazilerimiz ve ilçe protokolü katılım sağladı. Sağlık ve Spor Bakanlığı sağlıklı yaşamı teşvik etmek amacıyla yeni bir uygulama başlattı. Uygulama E-Devlet üzerinden giriş yapılabilen Spor Bilgi Sistemi adı ile vatandaşlara oturdukları yere en yakın spor salonu kurslarını listeleyerek ücretsiz kayıt yapma imkanı sunuyor. Pendik Halk Eğitim Merkezi binasında okul öncesi eğitim kursu başlıyor. Hafta içi beş gün yapılacak kursun saatleri ise on iki ila on yedi arasında gerçekleşecek. Pendik Belediyesi on dokuzuncu Uluslararası Geleneksel Sanatçılar Buluşması kapsamında Türk Halk Müziği sanatçısı Pınar Dilek Yılmaz da bir konser verdi. Baştan sona keyifli geçen konserde sanatın ve sanatçının gücü bir kez daha tescillenmiş oldu. on dokuzuncu Uluslararası Geleneksel Sanatçılar Buluşması konserleri devam ediyor. Bu akşam saat yedi buçukta Pendik Sahil Meydanı'nda Sedat Anar tarafından Deyişler Nefesler Türküler adlı konser verilecek. Meraklı Fare Çocuk Etkinliği bugün saat on bir ile on beş arasında Pendik Masal Parkı'nda gerçekleşecek. Haberlerimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tüm haberlerin detayları için Pendik Gazetesi web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Hafta içi görüşmek üzere. Hoşçakalın.